Hey, kelebekler.
Oh, listemizde boş bir kelebek kozası var Donald.
Onu bulacağım.
Tamam, Pinky ve ben de pembe bir çiçek yaprağı arayacağız o zaman.
Abi benim. Hey, bir kelebek kozası buldum.
Ama Donald, bunun boş bir koza olması gerekiyor. Bence kelebek uçup gidene kadar burada beklemelisin. Kelebekler kozalarından ilk çıktıklarında uçabilmeleri için kanatlarını kurutmaları gerekir.
Tamam, artık onu göremiyorlar. Abi, ama oyun. İşte böyle. Ah. Aa, bu çok sinir.
Pembe çiçek yaprağı bulduk Donald. Ay, Donald. Oo, bir kelebek kozası. Alabilir miyiz?
Çok iyi gidiyorsunuz takım. Pembe bir yaprak ve bir kelebek kozası topladınız.
Oo, çok güzel.
Aa, pembe çiçek yaprağı buldum.
Harika Daisy. Şimdi de bu su kaynağından birkaç damla suyu nasıl alacağımızı bulmamız gerekiyor.
Sen ve Goofy bunu çözerken Eli ile ben de gidip kaya kristalini arayalım mı acaba?
İyi fikir.
Hadi Eli.
Hey, bence bu yaprağı suyu toplamak için kullanabiliriz.
Goofy, sen bir dahisin ve boş bir kelebek kozası bulmama da yardım ettin.
Kaya kristali çok parlak ve ışıltılı olmalı Eli. Ah, belki burada bir tane vardır.
Ha? O da bir öyle. Ha? Hayır. Ah! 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 Affedersiniz. Ah, bu gerçekten çok saçma.
Aa, ben hiç kaya kristali göremiyorum. Peki ya sen Eli? Eli? Olamaz. Eli nerede? Ay, Mickey'e söylesem iyi olur.
Benim ürkütücü bir ses duydum.
Ürkütücü bir ses mi? Nerede?
Baba, oraya kendi başıma gitmek istemiyorum.
Bana söylediğine sevindim. Belki bunu birlikte çözebiliriz.
Eli!
Mickey!
Herkese merhaba. Biz Ellie'yi arıyoruz.
Onu aramanıza yardım edebiliriz.
Ne? Ne olan?
Aa, bir dakika Donald. Belki yağmur ormanı bir şey anlatmaya çalışıyordur.
Hadi çocuklar.
Tuhaf bir şey sorduğumu size söylemiştim işte.
Sanırım yağmur ormanı içeri girmemizi istiyor.
Bakın Pinky de öyle.
Siz gidin. Ben bekleyeceğim.
Bakalım bu sesi çıkaran şey nedir?
Bu Ellie'ye benziyor.
Aa, gerçekten o.
Ah, olamaz. Onu oradan nasıl alacağız?
Bence Donald'ın oturduğu kütükten bir köprü yapabiliriz. Dayan Ellie, seni hemen oradan çıkaracağız. Donald, kütüğünü ödünç alabilir miyiz?
Tamam.
Hadi çocuklar, şu kütüğü kaldıralım bakalım. Ay çok ağırmış.
Vay canına, siz karıncalar bayağı güçlüsünüz.
Bu taraftan karıncalar. Aferin size karıncalar.